Selçuklu İlçe Müftülüğü'nün himayelerinde Konya'nın birim ve konsept bakımından en kapsamlı gençlik merkezi tamamlanıp açılacağı günü iple çekiyor.
İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Öge hocamızın riyaset ve rehberliğinde Konya ilimizde de içerisinde bulunan birim ve konseptler açısından en kapsamlı gençlik merkezi olarak gençlerimize inşallah armağan edeceğiz.
Hoca Cihan Mahallesi'nde 4000 metrekare kapalı alan üzerine hayata geçirilen gençlik merkezinde gençler için her şey düşünülmüş durumda.
İçerisinde konferans salonları, kütüphaneleri, sohbet salonları, mescidi, spor salonları, oyun alanları ve 80 öğrenci kapasitesi yatakhaneleriyle beraber yemekhanesi, kafesiyle birçok alanı ihtiva eden, birçok birimi ihtiva eden bu gençlik merkezi gerçekten alanında ilk olacak ve birçok faaliyeti aynı anda bu binada, bu konsept alanı içerisinde yürütülebilecek faaliyet alanı olarak hizmete inşallah en kısa zamanda geçirmeyi planlıyoruz.
2025 yılında hizmete girmesi beklenen Gençlik Merkezi'nde milli ve manevi değerlerine bağlı Türkiye yüzyılının mimarı olacak gençler yetiştirilecek.
Milli ve manevi değerlerine sahip, her türlü teknolojik gelişimi sağlamış, yani bedensel, zihinsel ve fikri anlamda milli ve manevi değerlerine sahip gençlerin yetişmesini işte böylesi gençlik merkezleriyle sağlayacağız. Bütün amacımız, hedefimiz de bu zaten.
300 öğrencinin aynı anda vakitlerini verimli geçirebileceği merkez için şimdiye kadar 100 milyon liranın üzerinde bir harcama yapıldı. %70'i tamamlanan Gençlik Merkezi bitirilip faaliyete geçebilmesi için hayırseverlerin yardımını bekliyor.
Yaklaşık 100 milyona aşkın bir güncel rakamla maliyete ulaşmış durumdayız. Ancak daha henüz inşaatımızın içerisinde çalışmalar devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi dış cephe boyası, iç cephe boyaları ve bütün bunlarla beraber inşaatın tamamlanmasıyla beraber bir de tefrişatı söz konusu olacak.
Geleceğin bilim insanlarını yetiştirecek olan merkeze bağışta bulunmak isteyenler Selçuklu Müftülüğü'nü arayarak ya da Türkiye Diyanet Vakfı Selçuklu Şubesi'nin IBAN hesabına para yatırarak bağışta bulunabilirler.
Sesimizi duyan her bir kardeşimizden buraya destek bekliyoruz. Gerek Kontv aracılığıyla gerekse Türkiye Diyanet Vakfı Selçuklu Şubemize ait IBAN hesaplarına buraya yardım etmelerini belirterek katkılarını bekliyoruz. Ne kadar kısa zamanda bu gençlik merkezimizi ve Kur'an kursumuzu hizmete alırsak gençlerimizin ve 4-6 yaş Kur'an kursunda öğrenim görecek olan yavrularımızı burayla buluşturmuş oluruz inşallah.